Abi, Umut da yıllar önce Zeynep'le aynı hastalığa yakalanmış. Tedavi uzun sürmüş evet ama artık iyileşmiş. O da arkadaşlarıyla birlikte parka gidebiliyor. Oyun oynayabiliyor, koşuyor, eğleniyor. Hadi abi. Topla kendini ne olur. Sen yıkılamazsın. Sen yıkılırsan ben, annem, İlkay, hepimiz yıkılırız. Mücadele etmen lazım.
Çok güçlü olacağım kızım. Senin için. Lütfen sen de benim için dayan, tamam mı? Ne olur dayan. Sen de büyüyeceksin. Birlikte gezmelere gideceğiz. Ben kızımı çok seveceğim.
Oo, bakıyorum pabucumuz dama atıldı. Sen artık hep kızını seviyorsun, beni unuttun.
Olur mu ya? Senin yerin ayrı, gel buraya.
Yok yok, unuttun sen beni. Kızını daha çok seviyorsun. Hem baksana planlar yapıyorsunuz, beni bırakıp gezmelere gidecekmişsiniz. Kızım, kızım bırakacak mısın sen anneyi? Ha? Benim kızım en güzel okullara gidecek. Keman çalacak değil mi kızım? Bale yapacak. Balerin olacak benim kızım. Zaten kendi kararlarını vermeye başladığı zaman da... Ali,
Hı?
ne oldu daldın gittin?
Haklısın ya, seni dinliyordum aşkım.
Sen uykunu alamamışsın belli. Ama kahvaltıyı hazırladım. Hadi annemi yalnız bırakma, ben de geliyorum hemen.
Tamam.
Yer miymiş onu annesi? Ham yaparmış.
Ne yaptın? İlkay'a söylemedin mi?
Yok anne, söyleyemedim. Ya onun üzülmesine dayanamıyorum ki.
E ne yapacaksın? Söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim anne, bulacağım bir yolunu. Bana bak, siz de sakın ağzınızdan bir şey kaçırmayın.
E hadi başlamamışsınız hala. Aşkım bak, yumurtayı senin sevdiğin gibi yaptım. Uzat bardağını.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hop hop hop. Ne yapıyorsun? Onun içinde temiz bulaşıklar var. Daha boşaltmadık ki.
Aa, boşaltmamıştık değil mi? Ben hemen hallederim.
Elvan senin neyin var?
İyiyim.
E hadi o zaman sen işe geç kalmıyor musun? Bırak ben boşaltırım.
Ee, abla sen de gelsene benimle işe.
Niye, ne oldu ki?
Hiç.
Bana bak. Yoksa sizin aranızda Murat'la bir şey mi geçti?
Yo.
Bak bak bak, senin yüzün de kızardı. Yalan söyleme, anlat çabuk bakayım.
Ya aslında aramızda bir yakınlık oldu.
E niye anlatmıyorsun o zaman? Hadi geç, geç şöyle otur.
İyi anlaşıyorlar.
Aman maşallah, nazar değmesin. Gerçi Elvan çok iyi bir çocuk. En kötüsünü bile yola getirir.
Hadi bakalım.
Çiğdem de aslında bayağı düzeldi bu aralar. Yani bayağı toparladı.
Ya işte aramızda bir yakınlık oldu da.
Yakınlık derken? Bana bak, yoksa seni öptü mü? Oo, siz mercimeği fırına vermişsiniz.
Yok öyle değil.
E nasıl o zaman?
Ya ne bileyim, Murat o günden sonra bana çok soğuk davranmaya başladı. Yani hiçbir zaman sevgili gibi falan olmadık biz ama ne bileyim, anlamıyorum ne yapmaya çalıştığını. O da bana öyle kötü davranınca haliyle kendimi kötü hissediyorum. Hatta işten ayrılmayı bile düşündüm.
Ama Bak belki o da senin gibi düşünüyordur. Sen onun yanında rahat davran, rahat ol. Belki o da bir şeylerden çekiniyordur.
Ya bilmiyorum ki. Nasıl rahat davranayım? Onun yanına gidince elim ayağım birbirine karışıyor. Böyle dilim düğümleniyor, yüzüm kızarıyor. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. O da beni seviyor zannetmiştim. Ya abla ne olur sen de benimle gel hadi.
Ay. İyi tamam hadi. Geleyim de şunun bir ağzını yoklayayım bakayım.
Ha, abla ama bak aramızda kalsın tamam mı? Kimseye söylemek yok. Bak bir de öyle çok ima etme tamam mı?
Tamam tamam iyi o zaman hadi çabuk hazırlan sen. Anne ben bugün Elvan'la çalıştığı yere gideceğim. Çok işi varmış da biraz yardım edeyim diyorum.
Tamam kızım.
Ne oldu hala? İkna edebildin mi? Geliyor mu?
Yok oğlum. Gene tuttu keçi inadı.
Ne yapmaya çalışıyor bu çocuk anlamıyorum ki.
E ben onun tabağını hazırlamıştım. Götüreyim, bir de ben deneyeyim. Belki daha sonra yer.
Al kızım.
Ben de gidip bir bakayım.
Yok oğlum otur. Bırak yalnız kalsın. Tek başına kalsın, şöyle öfkesini iyice kussun da belki sakinleşir.
Öyle mi diyorsun? Akşama bir şey lazım mı?
Yok yavrum, güle güle sağlıkla git.
Çıkıyor musun?
Aha, ne oldu? İyi değil mi?
Yok, yüzüme bile bakmadı. Arkasını dönmüş yatıyor. Ben başucuna koydum ama tepsiyi. Hani canı isterse yesin diye.
Tamam, üstüne gitmeyelim. Sen de kendini bu kadar üzme. Siniri geçsin. Göreceksin çok tatlı bir çocuktur. Ilımlı, anlayışlı bir çocuktur Özgür.
Tatlıdır tabii, biliyorum. Farkındayım. Bana kızdı o.
Alışacak, alışacak. Zamanla alışacak. Bize, sana alışacak. Emine ile de konuştum. Artık buraya gelip gitmez. Bu konuda sorun çıkmaz artık. Hem sen onunla biraz vakit geçirirsen seni tanır, sever. Tanımadığı için böyle tepkili. Bir tanısa, ne kadar iyi bir insan olduğunu bir bilse böyle bir şey yapmaz.
Sağ ol. Yazık. Ben anlıyorum onu. Üzüntüsünden böyle yapıyor. Ana sevgisi başka tabii. Kızmıyorum ben ona.
Biliyorum.
Şerif, sen de üzülme olur mu? Ben elimden geleni yaparım. Yani o beni sevsin diye, öfkesi geçsin diye ne gerekiyorsa boynumun borcudur artık.
Anneciğim sen buradasın değil mi? Zeynep sana emanet, ben çıkıyorum.
Olur da e, nereye gidiyorsun?
Şey annemlere gidiyorum, onu bir göreyim dedim.
Ay şimdi orada Çiğdem'le...
Yok yok sorun değil. Bizim Çiğdem'le aramız düzeliyor. Hem çok fazla oturmayacağım zaten.
Dikkat et.
Tamam merak etme.
Selam söyle.
Oldu, hadi görüşürüz.
Oğlum niye izin verdin? Şimdi orada Çiğdem'le yine kavga edecek.
Yok anneciğim etmez. Hem İlkay nasıl istiyorsa öyle davransın, bırakalım. Çiğdem'le aram düzeliyor diyorsa düzeliyordur mutlaka. Zaten ben kızımdan başka bir şey düşünemiyorum ki. Bugün de hastaneye götürecektim, iyi oldu gitmesi.
İyi götür götür. O kolundaki morluklar iyice artmış. İlkay görecek diye ödüm koptu. Ha, hatta ben de geleyim seninle.
Tamam.
Onu sevecekmişim. Yok ya, ne seveceğim o kızı ben?
Ceylan.
Buyur hala.
Kızım ben çıkıyorum. Uğrayacak yerlerim var. Sen de yorma kendini, yat dinlen.
Yok çok fazla işim kalmadı zaten. Sen düşünme beni.
Aman bizim deli oğlanı da bir yere bırakma. Bugün okul yok. Otursun derslerine çalışsın. Zaten yeterince savsakladı.
Tamam merak etme, gözümü ayırmam ben ondan.
Ben de geç kalmam zaten, gelirim.
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle halacığım. Özgür iyi misin?
Çok mu umurunda sanki?
Ee Güler, iyi misiniz? Bir ihtiyacınız falan var mı?
Yok sağ ol. İdare ediyoruz.
Bugün pek güzel olmuşsun.
Yok canım. Güzellik mi kaldı artık?
Ya kendine haksızlık etme.
Günaydın anneciğim. Nasılsın?
İyiyim kızım. Hayırdır?
Aa merhaba baba, sen de mi buradaydın? E kızlar nerede?
Onlar çıktılar. Elvan'ın iş yerine gittiler birlikte.
Anne delirdin mi sen? Nasıl yalnız bırakırsın onları?
Kızım onlar çok iyi anlaşıyorlar. Hem Çiğdem için de çok iyi olur. Böylece hayata karışır değil mi?
Ya siz öyle sanın. Şimdi gitsin orada rezillik çıkarsın, Elvan'ı işinden etsin de görün gününüzü.
Yok kızım, olur mu öyle şey? Hadi gel sana bir çay yapayım.
Olmaz olmaz. Şimdi sen bana Elvan'ın iş adresini ver, ben de gideyim yanlarına.
Kızım olur mu öyle şey? Ne işin var senin orada? Hadi gel, gel.
Ama anne...
Merhaba.
Oo, hoş geldiniz. Nerelerdesin sen ya? Özlettin kendini.
Ben size bir kahve yapayım. Daha sonra işlere bakarım artık.
Geçsene şöyle. Ee, ne yapıyorsun? Var mı yeni hikayelerin, böyle gizemli paketler falan?
Vallahi benim bu yaşıma kadar bir tane gizemli hikayem vardı. Onu da geçen geldiğimde anlattım zaten. Artık bugün sen anlatacaksın.
Nasıl? Alışabildiniz mi Elvan'la birbirinize?
Vallahi güzel anlaşıyoruz. Ama çok titiz. Özellikle masamı düzeltirken neyi nereye koyduğunu ah bir bilebilsem daha da güzel olacak.